Patlıcanikolar. Bugün abi bu patlıcan ayısını indireceğim. Azgın ayıyı boss'unu indireceğim abi. Taktım kafaya. Gidip gidip öldüreceğim yani. Hayvan ol hayvan indirdi la beni. Üç kere dört kere deniyorum yani. Mahvetti ya. Ağlattı beni, oturdum ağladım yani. Yedi gün sekiz gece. Şimdi abi çok iyi olmamız lazım. Havlayalım bir. Şunu vuralım. Gel üstüme abi. Vur şimdi bana ne yapacaksan. Bir daha vur şimdi bana ne yapacaksan. Şöyle bir kaçayım ben. Hızlanacaksın değil mi? Yanlış yerde bastık onu. Gel abi gel. Tamam, bir daha vur. Şimdi kaçayım. Hızlanacak bak şimdi geliyor. iki saniye var şeye de. Hızlı hızlı geliyor piç ya. Bu, bu saldırıdan kaçamıyorum ya. Ulan taşın üstüne oturduk ya. Hızlandı mı şimdi hızlanacaksın. Gel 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 gel. Onunla uğraş. Uğraş onunla. Tamam. Oğlum hala hızlısın sen. Ya kaçıyorum ya. Hızlanacak şimdi ya. Şimdi hızlanacak. Hızlandı mı? Şimdi hızlanacak. Hızlandın mı? Hayır. Sen bu sefer öldün galiba ya. Hızlanacak mı? Hızlanacak. Öldü be. Sonunda be birader. Bu ayı olayı var ya. Dört kere var ya öldürmeye geldim. Mahvetti beni ya. Ne oluyor lan?
Tam bir ayı oğlu ayı ya. Yemin ediyorum. Yok etti beni ya. Beni var ya yok etti ya. Ayıyla vurabiliyor mu? Kükrüyorum ama. Oha! Tam bir ayı oğlu ayı olduk. Ayıyla pençe de atıyor. Köpek olayım da hızlı gideyim. Ayı oğlu ayı burada abi. Haritanın en sağ, yani sağın altında. Tam olarak burada. Ama çok zor abi. Yani yüzde yirmi savaşçı şey yaptım. Hızlı bir de hızlanıyor, vuruyor. Taktik yapmak lazım. Taktik de indirmek lazım. Öyle vurra burra değil yani. Diğer bosslarda girdik. Eyvallah da. Bu üzdü yani kardeşim. Fena üzdü yani. Resmen ağlattı. Çatır çutur ağlattı hem de. Yani. Neyse aga. See you later yani. Ağlaya ağlaya see you later.